Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim, hayırlı günler dilerim. Artık hangi saat düzeninden bizleri takip edip izliyorsanız. Malum birçok kardeşlerimiz yakın zamanda atandı. Bugün itibariyle ve birkaç gün önce itibariyle eğitim atamalarına dahil olan yüzlerce kardeşlerimiz, binlerce kardeşlerimiz oldu. Gruplarımızda mücadele verdiğimiz sürecin en başından, alım sürecinden, mülakat sürecinden, spor sürecinden, sözlü mülakat sürecinden, hastane sürecinden, eğitim ve görev yerlerine kadar gruplarımızda bizlerle birlikte bağını kurmuş ve elinden tutmuş olduğumuz her kardeşimizi dün, bugün aramızdan ayırdık ve artık uzman çavuş olarak eğitim yerlerine dahil oldular. Eğitimleri başladı. Yani yürekten bu kardeşlerimi tüm samimiyetimle vatanımıza, milletimize hizmet edecekleri için çok mutluyum. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Bu koşulda sevinen kardeşlerimiz olurken üzülen kardeşlerimiz de oldu. Malum bu durumu biz her yıl yaşıyoruz. İki sonuç çıkıyor ortaya. Ya asil süreci çıkıyor ya da yedek süreci çıkıyor. Asil olan kardeşlerimiz belli bir zaman bekliyor. Daha sonra atamaları başlıyor. Yedek olan kardeşlerimiz de asiller bitecek ki yedekler o zaman gidecek. Bu sürede daha çok uzuyor ve sabırsız bir kardeşimle de karşılaşıyorsam, bu konuyu konuşuyorsam da onun için daha bir kötü trajedik süreç. Yani bizim için de üzücü bir durum oluyor. Çünkü bir kardeşimiz atanacak diyorsak bu kardeşimiz sabırsızca sistem ediyor, isyan ediyor. Biz bu durumu anlıyoruz, teselli etmeye çalışıyoruz ama işte bu konularda sabır çok önemli arkadaşlar. Kardeşlerim, önümüzde iki atama var. Gelecek olan Kastamonu ve Manisa Kırkağaç'ın atamaları var. Şu anda kalan bir 500'e yakın bir asil kontenjanı kaldı. Geçtiğimiz dönem videolarımızdan bahsetmiştik. Bizleri takip ediyorsanız. Safranbolu'nun kapasitesi 2000'di arkadaşlar. Ve 6 bölükten oluşan 250'şerden hesaplayacak olursak 2000 kontenjanı vardı. Bizim şöyle bir ihtimalimiz vardı. Ya asilleri bitirecekler ya da 2000'lik kontenjanını kapasitesini doldurup kalan 500'lük adayı ek atamayla bitirecekti Safranbolu. Şimdi önümüzde asil kardeşlerimiz için iki daha yol var. İki yol daha var arkadaşlar. Bu nedir? Birinci yol Safranbolu'nun ek atama yapıp yapmayacağı. Ek atama yaparsa zaten kalan 500 kişiyi alacak. İkinci yolumuz Kastamonu atamasında asillerle yedekleri karma yapıp eğitim atamasına gönderecekler. Farklı bir alternatif, farklı bir çözüm yok arkadaşlar. İzmir Yeni Foça atama yapmadı. Zaten bunu en başından biliyorduk. Yani yapmış olsa biz zaten gerçekten mutlu olurduk. Sizlere de anlatırdık bu durumu arkadaşlar. Önümüzde iki atama var. Kastamonu ve Manisa Kırkağaç. Tahminlerimize göre Kasım ortası, Aralık başı, Ocak başı, Ocak sonu arkadaşlar iki atama gelecek. Şimdi Kastamonu'nun kapasitesi yüksek. Safranbolu'ya göre yüksek. Eğitim alanı daha geniş arkadaşlar. Şimdi Kastamonu'nun biz kendi düşüncemize göre 2700'leri rahat alır diye düşünüyoruz. Yedeklerden 2700'leri rahat alır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Oranın kapasitesi geniş olduğu için alır diye umuyoruz. %99 alır arkadaşlar. Çünkü sağlık sürecinden elenen var arkadaşlar. Soruşturmadan kalan var. Eğitimde eğitimi bırakanlar var arkadaşlar. İntibaklarda bırakanlar var. Var da var. Bu saydığım 3-4 aşamada arkadaşlar eğitimi bırakanlar olduğu için yedek kardeşlerimizin önü açılmış oluyor. Zaten sağlıktan kalan büyük bir boşluk var. Bunu biliyorduk, söylemiştik arkadaşlar. Soruşturmadan kalanlar da var arkadaşlar. Eğitimde eğitim bırakanlar da var. İntibaklarda filan. Zorluk görmemiş, eğitime gitmiş, 3 gün sonra eğitimi bırakan arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Hayatı boyunca üniversitede yiyip, içip, baba parası yiyen, tırnağını taşa değdirmeyen, el bebek gül bebek büyüyen kardeşlerimizi de gördük. Eğitime gidip ikinci gün, üçüncü gün bırakıp da evine geleni de gördük arkadaşlar. Bu meslek zorlu bir meslek arkadaşlar. Elinizi taşın altına atacağınız, yeri gelecek mücadele vereceğiniz, ter dökeceğiniz, fedakarlık yapacağınız onurlu bir meslek. Bizler de bu mesleği yaptık arkadaşlar. Çok zorlu süreçlerde yaşadık. Muş, Bingöl, Bitlis, Van, Elazığ. Ben buralarda görev yaptım arkadaşlar. Çok zorlu süreçler yaşadım. Anlatacaklarımız aslında bu kadar arkadaşlar. Kastamonu ve Manisa'dan iki birlikten güzel atamalar gelecek ve yedek kardeşlerimizin de atamaları hayırlısıyla yapılmış olacak bu koşulda. Ben inanıyorum birçok kardeşlerimizin eğitim birliğine gideceğini Allah'ın izniyle tüm samimiyetimle inanıyorum kardeşlerim. WhatsApp gruplarımıza gelmek isteyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa arkadaşlar Instagram'dan bize mesaj atsın. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando orijinal arkadaşlar. Alt köşeye yazacağım.
Instagram'dan bizlere mesaj atın. Sizleri WhatsApp gruplarımıza alalım. Sürecinizle ilgili takibinizi yaparsınız. Kafanızda şüphe varsa, kaygı varsa, sıkıntı varsa bunu çözmüş olursunuz. Benimle iletişim sağlarsınız ve benimle bu süreçte arkadaşlar bağınızı kurmuş olursunuz ve Allah'ın izniyle bu yolun sonu sizler için aydınlık olur. Evet kardeşlerim, videomuzu da beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz bu kadar emek verdiğimiz kadar süreciyle. Teşekkür ederim kardeşlerim. Anlatacaklarım bu kadardı. Sadece sizlerden ne istiyorum? Sabırlı olun. Sabırlı olun arkadaşlar. Bakın biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Yıllardır. Beni önceden tanıyan da vardır aranızda. 2019, 2020, 2018 yılından beri tanıyan bile vardır. Biz çok macera yaşadık. Çok zorlu süreçler gördük. Görmediğimiz şeyleri gördük. Bazı şeyler gerçeklik var. Bazı şeyler de gerçeklik olduğu için malum hayat sizlere sürprizler çıkartabiliyor. Sıkıntı yapmayın. Sadece bekleyin arkadaşlar. Hoşça kalın kardeşlerim. Güle güle.